Bade. Müsait misin bir tane?
Anneciğim niye zahmet ettiniz?
Gelinimle konuşmak için geldim yavrum.
<laughs> Buyurun.
Ay ben bunu da buraya koymuşum. Yılmaz oğlana hazırladıydım ben bu tabağı. Konağa alışmaya çalışıyor tabii. Acı da taze. Dertleşecek kimse yok. İkram edeyim dediydim.
İyi etmişsin.
Ben bunu alayım. Sana afiyet olsun beyim.
Abla.
Buyur beyim.
Yılmaz'a söyle de buraya gelsin.
Öyle mi? Emrin olur beyim. Gam çekiyor tabii. Kıyamadı kardeşine.
Badeciğim. Bak Yusuf'un telefonu. Giderken burada bırakmış. Hoş arayan soran da olmadı ya. Badeciğim. Biliyorum çok zor bir gün geçirdiniz. Çok sıkıntılı bir gün. Ama bunun dışında bir şey var. Senin suratın asık. Babanla mı bir sıkıntın var? Bir şey mi oldu?
Aslında babama kızgınım. Ne olup bittiğini anlamadan bana tavır yaptı. Sonra aradı, ben de konuşmak istemedim.
Çocuğum sonra arasaydın. Anlataydın neler olup bittiğini, değil mi? Hiç olmazsa Celal Bey de biraz rahatlardı.
Hiç babamla konuşacak durumda değilim anne. Zaten ben onu yarın falan ararım.
Peki niye suratın asık?
Yusuf'un canı sıkkın ya. Onu öyle gördükçe benim de canım sıkılıyor.
Ah be bir tanem. Yavrum benim. Ben senin yalnız kayınvaliden değilim ki. Ben senin annen de sayılırım. Seni Münevver'den ayırmıyorum. Vallahi.
O yüzden ne derdin var anlat bana. Ha? Paylaşalım bak. Belki bir çare üretiriz. Değil mi?
Sizinle çocuk konusunu konuşunca dayanamadım, Yusuf'u açtım.
Ee?
İstemiyor. Yok, hayır. Yapamam anne. Yusuf'u kandırıyormuş gibi olurum.
Allah Allah. Niye öyle olsun Badeciğim? Yusuf senin bu çocuk konusunda bir önlem aldığını falan biliyor mu?
Hayır ama huzursuz olurum. Öyle kandırıyormuş gibi.
Niye kandırmış olasın çocuğum? Yusuf çocuk isteseydi. Ha? Sen onun bu isteğini bilmeden gene önlem almaya devam etseydin. O zaman gene kandırıyormuş gibi mi olacaktın?
Sanırım hayır.
E işte o zaman ikisi de aynı şey.
Ya peki hemen hamile kalırsam? Sonra ne olacak?
<laughs> Ay Allah duysun. Vallahi Allah duysun. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Şenlik olur ayol. Vallahi. Ay düşünsene böyle küçücük bir bebek. Ay, ay ne kadar güzel olur. Bana bak. Sen hamile kalsan, Yusuf da bunu duysa var ya, ölür ayol sevincinde. Vallahi. Niye bakıyorsun öyle? Aldır diyecek hali yok ya canım.
Öyle mi dersiniz?
Öf. Öyle tabii. Ay inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.